İlk hava şehitlerimiz Şam'da yatıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Suriye'den hafızalara kazınan en önemli hatıra ilk hava şehitlerimizin burada defnedilmesidir. Selahaddin Eyyubi'nin kabrinin hemen yanında yatan bu üç aziz şehidimizin öyküsü oldukça hüzünlüdür. Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı başlarında hızla gelişen havacılık dünyasında yer almak amacıyla İstanbul-Kahire havayolculuğunu başlatma kararı almıştı. Bu zor görev için Fethi ve Nuri Beyler pilot, Sadık ve İsmail Hakkı Beylerse rasıt yani gözlemci olarak görevlendirilmişlerdi. Muavenet-i Milliye isimli tayyaresiyle uçan pilot Fethi Bey ve yardımcısı Sadık Bey, Şam'da yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz on dört tarihinde büyük bir kalabalığın katıldığı uğurlama töreniyle Kudüs'e hareket ettiler. Maalesef tayyare Golan Tepeleri yakınlarında düştü. Tayyarenin enkazı ve şehitlerimizin cansız bedenleri Taberiye Gölü yakınlarındaki Golan Tepelerinin eteklerinde bulundu. İlk hava şehitlerimizin naaşları özel bir trenle Şam'a getirilerek büyük bir törenden sonra Emeviye Camii Şerif'indeki Selahaddin Eyyubi Türbesi'nin bahçesine defnedildi. Bu acı olayın üzerinden iki hafta geçmeden Yafa'dan havalanan pilot Nuri Bey ve yardımcısı İsmail Hakkı Bey'in tayyaresi Prens Celalettin denize düşerek kaza geçirdi. Bu kazada hayatını kaybeden Nuri Bey, havacılığımızın üçüncü şehidi olarak Şam'daki diğer şehitlerimizin yanına defnedildi. İlk şehidimiz Fethi Bey'in anısına Muğla'da doğduğu ilçenin adı Fethiye olarak değiştirildi. Bu üç kahraman Türk'ün anısına Filistin Taberiye'de ve İstanbul Fatih'te anıtlar dikildi.